Her sabah olduğu gibi Info Yatırım'a gidelim. Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz karşımda. Mert, iyi sabahlar diliyorum öncelikle sana. Tabii e, bugün teşekkür ederim.
Günaydın Zeliha, iyi yayınlar.
Kolay gelsin sana da.
Hepimize.
E, tabii bu Fed'in konusu var bugün. Önce ilk başlığımız bu. Bunun etkileri ne olur piyasalar açısından? Sen yüz binin üzerinde hangi seviyeyi beklersin? E, çok kritik bir yerde kapattık çünkü, ne dersin?
Tabii ki bu koronavirüs hikayesi etkisini hafifletiyor gibi gözükse de bütün dünyanın ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. Özellikle ekonomi üzerinde yarattığı tahribat, işte merkez bankaların hükümetlerin almaya çalıştığı e, para politikaları ve maliye politikaları üzerinden önlemler. Ama çok derin bir, en azından ikinci çeyrek daralması her yerde bekleniyor. Bugün de Amerika'da bir büyüme verisi açıklanacak. yüzde dörtlük bir daralma bekleniyor. Ee, ama şunu söyleyebilirim ki bugünkü F E D toplantısında piyasa çok da büyük bir beklentisi yok. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. İkinci tarafta bizim açımızdan bakıldığında tabii e, önemli bir direnç seviyesinin üzerinde seyreden bir piyasa görüyoruz. Vadeli işlemlerde e, yatayda başlamış gibi gözüküyor. Şimdi bu hareketin nereden başladığına bakmamız lazım. Yani çok sert bir hareket bu. yüz yirmi dört bin beş yüzlerden başlayan seksen iki binlere kadar gelen, sonrasında seksen iki binden neredeyse yüz bin üzerine soluksuz gelen bir piyasa gördük. Burada tabii özellikle küresel piyasaların da aynı anda hareket etmesi, paralel koordineli biçimde bir hareket bizim açımızdan da e, bunu sağladı. E, yüz bin üstünde kalmak tabii ki önemli. Teknik olarak benim baktığım grafiklerde yüz dört bin, yüz dört bin beş yüz buraları gösteriyor. E, yüz binin üstünde kaldığım sürece yukarı doğru gitme iştahı devam edebilir. Ama şunu unutmamak lazım ki e, birincisi aralarında Türkiye'nin de olduğu pek çok ülke için e, bu yaşanan sorunun ne kadarlık bir hasar tespiti yarattığını şu anda kestirmek kolay değil. Şu anda olan fiyatlama aslında işte Haziran ayı başıyla beraber belki bazı yerlerde daha erken bir normalleşme adımlarının atılacağına yönelik beklentiler. Bu iyimserlik satın alınıyor. Ama bize tabii enteresan şeyler oluyor. Özellikle B D D K'nın almış olduğu bu aktif rasyosu şeyinden sonra, kararından sonra tahvil faizlerine çok ciddi bir geri çekilme gördük. Banka, ama öbür taraftan diğer taraftan da e, bankaların mevduat faizlerine çok ciddi geri çekilmeler var. Çünkü o formülü yerine getirebilmek, o şeyi tutturabilmek için, e, aktif rasyoyu tutturabilmek için bunlar teknik olarak düzenlemeler. Şimdi netice itibariyle yüz elli binlerde yıl sonu hedefiyle başladığımız yılda gerek büyüme tarafındaki uluslararası alandan gelen bu dalgayla yemiş olduğumuz darbe, sonrasında faizlerdeki yükseliş, C D S primimizin hala altı yüzlere seyrediyor olması ciddi manada e, endeks üzerinde bir baskı yaratıyor tabii yukarı gitme potansiyeli açısından. Şimdi bence kritik olan yer, sağ olsunlar arkadaşlar da gösteriyorlar şey tahvil faizlerini. Ee, eğer Türkiye'nin faizlerindeki bu düşüşün kalıcı olacağını ikna olursak, çünkü bu açıkçası bir piyasa hareketiyle oluşmadı. Yani bankaların aktif rasyosunu yakalamak üzere attıkları adımların ardı ardına getirdiği sert faiz indirimleri oldu. Eğer bir süre daha faizler buralarda kalacak olursa tekrar değerlemelerde belki bir miktar yukarı doğru bir alan açılması söz konusu olabilir. Ama çok uzatmadan şunu söyleyeyim. yüz bin üstte kaldığım sürece sorun yok. Ama aşağıda şimdilik doksan altı bin altı yüzü stop loss olarak e, izlemekte fayda var. Sanki orası yeterli olacak bir miktar, bir miktar tutunma için. Ama hareketin yaklaşık yirmi bin puana kadar geldiğini e, bir kere altını çizeyim. Ama her şeye rağmen bu iyi gözüken performansa rağmen, daha doğrusu iyi performansa rağmen e, uluslararası alandaki pek çok piyasadan hala getiri olarak geride kaldığımızı söyleyelim. Eğer C D S tarafında bir toparlanmayı, ki bunu bir swap anlaşmasıyla destekleyerek becerebilirsek, yukarı doğru gitme potansiyelimizin hala olduğunu da altını çizerim.
Evet. Mert, teşekkür ediyorum.